Evet, hepinize merhaba. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. L G S ve Lise Hocam kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Hasan Hocanız. Arkadaşlar, Haziran ayına gelmiş bulunmaktayız. Haziran ayını nasıl değerlendireceğiz? Neler yapacağız? Stresimizi ve heyecanımızı nasıl azaltabiliriz bu süreçte? Çalışmalarımızı ne zamana kadar sürdürmemiz lazım? Yani çalışmalarımızı ne zaman bitirmemiz lazım? Onlardan konuşacağız. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki videoyu beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz. Hemen geçelim videoya. Arkadaşlar, Haziran ayına girdik artık. Hayırlı olsun. Son ayımız ve son günlerimiz artık. Evet, biliyorum heyecanlısınız, streslisiniz. Arkadaşlar inanın ben de heyecanlıyım. Sizinle beraber bu süreci devam ettirdiğimiz için, yani senenin başından beri sürekli beraber olduğumuz için, evet ben de gerçekten heyecanlıyım bu süreçte. Hatta şöyle bile düşünüyorum. Gidip ilk gün, yani sınavın o günü gidip bir röportaj yapmak istiyorum. Sizinle beraber konuşalım, bir sohbet edelim. Sınavınız nasıl geçti diye yapmayı düşünüyorum. Tabii bu koronadan dolayı bir sıkıntı olabilir. Bir bakalım, yapabilirsem güzel olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu süreçte stresinizi nasıl yenmeniz lazım? Heyecanınızı nasıl <laughs> yenmeniz lazım? Evet, zor şeyler. Gerçekten çok zor şeyler ama yapılabilir. Yapabilirsiniz. Kesinlikle yapabilirsiniz. Şu, şu örneği vermek istiyorum. Arkadaşlar iki tane öğrenci var şimdi. Bu öğrencilerden biri işte günde iki yüz iki yüz elli soru çözüyor. Rutin bu şekilde devam ediyor. Bütün sene boyunca bu şekilde devamlı düzenli yapıyor. Biri de üç yüz üç yüz elli yapıyor. Bazen üç yüz yapıyor. Bazen üç yüz elli yapıyor. Bu süreçte devam ediyor. Arkadaşlar bakın, son zamana geldiklerinde biri rahat, relax, çok rahat. Diyor ki ben elimden geleni yapmışım. İnanıyor aslında. Diyor ki ben diyor elimden geleni yaptım. Eyvallah. Elimden geleni yaptım, çabaladım, gayret ettim. E zaten Allah görüyor mu? Ne kadar çalıştığımı görüyor benim. Ne kadar emek ettiğimi görüyor. Benim ona göre işte ona göre emeklerimi boşa çıkartmayacağına inanıyorum diyor. Diğeri de tabii ki inanıyor ama ya olmazsa, ya istediğim liseye gidemezsem, ya istediğim puanı alamazsam bu süreçte bunu düşünüyor sürekli. E ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki ötekisi ondan daha puan alıyor. Çünkü sınav esnasında o stres yapmak, heyecan yapmak neden biliyor musunuz? Bu şekilde kafana takıyorsun, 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 takıyorsun. Sınava bir anda bir geliyorsun. Bak bir tane soruyu görüyorsun. Aslında çok kolay ama sen o stresi yaptığın için, o heyecanı yaptığın için sana çok zor geliyor. Zor geldiği için de Allah, tamam Allah kahretmesin diyorsun. Böyle sınav mı olur diyorsun. Şöyle mi olursun? İçinden bir sürü şey geçiriyorsun. Evet geçiriyorsun. Heyecanlanıyorsun. Elin ayağın titriyor. Terliyorsun. Evet oluyor. Oluyor mu? Oluyor. O yüzden arkadaşlar bu süreçte rahat olacaksınız. Relax, rahat. Ama rahat olacaksınız derken çalışmamazlık yapmıyoruz ha. Ona göre çalışacağız. Gayret edeceğiz. Biz elimizden gelenin fazlasını yapacağız. Gerisi Allah'a kalmış. Allah senin emeklerini, çabalarını görüyor mu? Eyvallah görüyor tabii ki. Her şeyi görüyor. E, bu süreçte de senin çabalarını, emeklerini boşa çıkartır mı? İnan çıkartmaz. Çıkartmaz, çıkartmaz, çıkartmaz. Ne kadar çalışıyorsan, gerçekten gayret ediyorsan o gayretlerini kesinlikle, emeklerini kesinlikle geri çıkartmayacaktır. Yani bu süreçte sana önerim bu. Çok fazla kafana takma. İşte Bu puanı alamazsam, hedeflerimi gerçekleştiremezsem, şöyle olursa, sınav zor olursa, sınav böyle olursa dersen stresini daha çok arttıracaksındır. Bu süreçte daha çok heyecanlanacaksındır kesinlikle. E, o da sana zarar verecektir. Bu süreçte tabii ki ailelerinizin de durumu çok önemli. Yani sana şu şekilde baskı yaparsa, ya hadi kızım sen yapacaksın, böyle olacak, şöyle olacak, yapmazsan şöyle olur, yapmazsan böyle olur derse bu süreçte, tabii ailelerimiz de izliyordur bunu. Süreçte derse sizi çok sıkarsa, sıkarlarsa stresinizi gerçekten arttıracaklardır. O yüzden bu süreci iyi bir şekilde değerlendirirken öğrencilerimiz, sizler de bu şekilde iyi değerlendirmemiz lazım. Çocuğumuza destek olacağız. Nasıl destek olacağız? Tabii ki her zaman yanında olacağız ama yapamazsan şöyle olur, böyle olur, şöyle olur dersen olmaz. Senden bir cacık olmaz, şöyle olur. Ee, lütfen böyle şeyler yapmayalım. Destek olacağız. Yani tabii ki görüyorsunuz siz emek ediyorlar, çalışıyorlar, gayret ediyorlar bu süreçte. E bizler de yani sizler de onun emeklerini karşılığını alabilmeleri için onun yanında, yanınızda duracaksınız. İşte destekleyeceksiniz. Bu süreçte desteklerinizi tam bir şekilde vereceksiniz. Veriyorsunuz da zaten ama dediğim gibi bu süreçte çocuğumuzun çok fazla üstüne gitmeyelim. Birazcık böyle rahatlatalım, birazcık böyle rahat bırakalım. Bu süreçte gerçekten stres arttırıyorlar, kafalarına çok düşünüyorlar, çok böyle. Çünkü biz onlarla dertleşiyoruz. Söyleyenler çok fazla oluyor. Hocam işte yani annem o kadar çok, işte ailem o kadar çok baskı yapıyor ki işte benden bir cacık olmazmış, benden şöyle olmazmış, benden böyle olmazmış ama ben çalışıyorum, elimden geleni yapıyorum. Onların o şekilde demeleri beni gerçekten stresleniyor, gerçekten çok heyecanlandırıyor diyor. Yani moralim bozuyor diyor. Kesinlikle doğru söylüyor. Bu süreçte çok da üzerlerine gitmiyoruz. Yani yapabildikleri kadar, çalıştıkları kadar, çalıştıkları, emek ettiler bu süreçte ve bu, bu süreci iyi bir şekilde değerlendirip rahat olacaklar ve inşallah girecekler. Bu süreçte salmak yok, pes etmek yok, gayret edeceğiz. Bunu da çok duyuyorum. Hocam pes edeceğim, işte çalışma hissiyatım gelmiyor. Ne yapabilirim? Arkadaşlar maalesef kimsenin çalışma hissiyatı gelmiyor ki bu süreçte. Kim ister? Oturacaksın saatlerce boyunca. Biz oturuyoruz mesela, ben yapışıyorum. Yani koltuğa yapışıyorum. Spatula ile böyle alacaklar, böyle kaldıracaklar beni yakında. Zor arkadaşlar, vallahi zor. Sizde de öyle oluyor. Geçen <laughs> evet yayınlarda söylüyor hocam yapıştım, vallahi yapıştım, sırtım dümdüz oldu, kambur olacağım falan diyenler oluyor. Evet, bazı şeylerden fedakarlık etmeyince olmuyor, maalesef olmuyor. O yüzden de evet <laughs> güzel şeyler yaşıyoruz aslında. Bugünleri unutmayın arkadaşlar. Yani bugün çalışmalarınız tabii ki ileriki zamanlarda daha böyle yoğun çalışacağınız zamanlar gelecek mi? Kesinlikle gelecek ama bu çalışmalar çok tatlı çalışmalar, çok güzel çalışmalar. Hep anınızda kalacak, hep hatıra, hatıranızda kalacak diye söylüyorum ama hocam sınav bitsin var ya hiçbiri kalmayacak hafızamda diyenler var mı? Var. Hocam kitaplarımı atacağım falan. Arkadaşlar sakın öyle bir şey yapmayın. Tabii geri dönüşümlere verebilirsiniz. E yani kullanmadığınız o kitapları başkalarına da verebilirsiniz bu süreçte. Tabii ki şöyle düşünmeyin ha. Siz de vedalaşmıyoruz bu süreçte. E, hep yanınızda olmaya devam edeceğiz. O üniversiteler kazanılacak diyene kadar devam edeceğiz. Kameranın karşısında geçeceğiz. Sizin yanınızda olacağız. Canlılar yapacağız bu süreçte. Yanınızda olmaya çalışacağız. Dediğim gibi arkadaşlar bak bu süreçte sen şunu beklersen çalışma hissiyatım gelmiyor. Kendinizi zorlamak zorundasınız. Ya bu süreçte gel kendini zorlayıp bu masanın başına oturanlar kazanacaktır. Şöyle duydunuz mu? Ya ben ders çalışınca var ya böyle erik dalı oynayasım geliyor diyen var mı? Yok.
Mutlu oluyorum, keyfim yerinde oluyor, harika oluyorum diyen var mı? Çok az. Çok az, gerçekten çok az. Yani kolay bir şey değil, zor bir şey. O zoru halledebilenler zaten bu sınavdan iyi bir şekilde alacaklar. Kendini zorlayanlar, sabredenler kesinlikle bu süreci iyi bir şekilde geçireceklerdir. Yani sen de şunu yapman lazım. Pes etmeyeceksin, birazcık zorlayacaksın, sıkılacaksın. Böyle evet sık, çok sıkılacaksın. İşte of diyesinde çok olacak. Ama arkadaşlar az bir süremiz kaldı. Bu süre sonunda oh be diyebilmek için o off'ları demeniz lazım. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Çünkü çok emek ettiniz, çok çalıştınız, bilgileri yüklediniz. Bu süreçte rutin devam edin arkadaşlar. Çok da böyle kendinizi abartmayın. Rutin devam edin. Yani ne kadar soru çözüyorsanız o kadar soruya devam edin ama günlük yine bir iki tane arttırmaya çalışın bu süreçte. Ama şunu da söyleyeyim. Tabii genel denemeleri arttırın arkadaşlar. Bir tane çözüyorsan gene iki tane çöz. Yani iki tane çözenler vardır kesinlikle ama iki tane çözersen senin için çok güzel olacak. Provayı çok yaparsan ne olur? Çok iyi işler çıkaracaksındır. Mesela video, film çekenleri düşünün. Yani adam belki o filmi on kere çekiyor belki. Yani o bölümü on kere çekiyor belki. Niye? O provayı yapa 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 sonuncusunda ne oluyor? Süper bir şey çıkıyor. O yüzden bizler de genel denemeleri çözerken prova amaçlı çözeceğiz. Niyetimiz tabii ki netlerimizi biraz daha olsun arttırmak. Neden arttırmak? E çünkü arkadaşlar denemede farklı tip sorular göreceksiniz. Çok farklı tip sorular göreceksiniz. O farklı tip soruları sen çözdükçe, çözdükçe, onları öğrendikçe, öğrendikçe e bu sefer netlerin artacaktır. Sınav esnasında geldiğinde diyeceksin ki ben bu soru tipini gördüm kardeşim. Ben bu soruyu çözebilirim. Kendine inanacak. Soru tipleri görmediğim için ki ben onunla ilgili çalışmalar yapıyorum. Soru tipleri videosu çekiyorum arkadaşlar. Onları da, onu da kanalımızdan bulabilirsiniz. Mesela soru tipi görmemişsin. Sınava bir baktın. Oğlum Allah kahretmesin lan bu nasıl soru tipi diyorsun. Böyle bir soru tipi mi varmış diyorsun. Kandırmaçlı soru mu diye soruyorlar kendi kafasında. Yani o yüzden e, hiç şey yapmayın. Sakin olacaksınız bu süreçte. Çok sakin olun. Devam edin çalışmalarınıza. Her şey gönlünüzce olacaktır inşallah. Tabii ki emek edenler, çalışanlar için söylüyorum. E, çalışmayıp işte adam bütün gün oyun oynuyor. İşte bir saat on dakika ders çalışıyor. Ondan sonra yazıyor. Diyor ki hocam işte ben şimdi çalışsam ne olur? E sen bu süreçte bütün gün gidip oyun oynamışsın. Bütün gün bilgisayar başında geçirmişsin. E sen bu süreçte gelip de oturursan ya tabii ki çalış, tabii ki çalış, çalışmamazlık yapma. Tabii ki zararın neresinden dönersen kârdır ama şöyle bir de düşünmen lazım. E, ta senenin başından beri bu süreçte çalışan arkadaşlarım var. Onların şeyi ne olacak? Yani onların emekleri kesinlikle boşa gitmeyecektir. O liseyi onlar kazanacaktır. Anlaştık mı? Yani yine arkadaşlar bu süreci kesinlikle bırakmıyoruz. Haziran ayını kesinlikle bırakmıyoruz. Gevşek olanlar olacak, gevşetecekler. İşte bırakanlar olacak, pes edenler olacak. Sizler bırakmayacaksınız kesinlikle. Havalar da güzelleşiyor. İşte birazcık böyle normalleşme de geliyor. Dışarı çıkma hissiyatınız olacaktır. Eyvallah, çıkın tabii ki. Hava alın, temiz hava alın. İşte Biraz böyle hatta koşu bile yapabilirsiniz bu süreçte. Ama arkadaşlar lütfen ama lütfen kendinizi kaptırmayın. Bütün gün gidip de dışarıda dolaşmayın. İşte bütün gün gidip de televizyon izlemeyin. Bütün gün gidip de bu dersleri boşlamayın. Ya azıcık kaldı zaten, biraz da böyle şey yapayım, takılayım falan filan dersen olmaz. Bu süreci iyi bir şekilde, rutin bir şekilde devam edeceksin. Yine sabah sekizde kalkıyorsun, alarmını kuruyorsun, kuruyorsun. sekiz buçukta kitabını okuyorsun ya da paragraf sorusu çözüyorsun bu süreçte. Ondan sonra genel denemene başlıyorsun, sözel oturuma başlıyorsun, birazcık ara veriyorsun. Ondan sonra sayısal oturumuna başlıyorsun. Ben, biz öyle yapıyoruz mesela. Ondan sonra biraz ara verip ikinci genel denemeye başlıyorsun. İkinci genel denemeyi zaten beş gibi bitiyor. Bir, bir saat falan ara veriyoruz. Bir saat ara verdikten sonra senin görevlerin vardır. Saat dokuza ona kadar görevlerin vardır. O görevlerini yerine getiriyorsun. Görevler dediğim soru çözümleri olacak. İşte yapman gereken bazı şeyler var. Onları yerine getireceksindir. Ve bu şekilde günümüzü bitirip devam edeceğiz. Yani ben her zaman yanınızdayım arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın, hiç korkmayın. O liseler inşallah kazanılacak. Yani biz bunu diyoruz. O liseler kazanılacak, o liseler kazanılacak. İnşallah aranızda stres yapanlar yoktur. Ya işte hocam ya kazanamazsam. Bunu demeyin, düşünmeyin. Emek edin arkadaşlar. Bakın dediğim gibi emek ediyoruz, çalışıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Gerisini Allah'a bırakıyoruz. Ama sen işte bir saat çalışıyorsun, bir saat, iki saat çalışmıyorsun, gevşeklik gösteriyorsun, işte gerektiği kadar çalışmıyorsun, emek etmiyorsun. O zaman biraz zor gibi. Bir şeyler istiyorsak çalışmak zorundayız. Arkadaşlar Haziran ayınız hayırlı olsun. Bu Haziran ayı inşallah size çok güzel gelecektir. Haziran ayını inşallah çok güzel değerlendirip o sınav anına kadar güzel bir şekilde geçireceksiniz. Sınav anına kadar güzel bir şekilde geleceksiniz ve bu süreçte arkadaşlar iki gün kala bırakabilirsiniz. iki gün kala bırakın ama şunu yapmayın. Gidin iki gün boyunca saatlerce bilgisayar oynamayın. Lütfen ama lütfen bunu yapmayın. Çünkü kafanız şişecektir. Kafanız ağırlaşacaktır. O bilgiler böyle rahatsızlık görecektir o süreçte. Yorulacaksınızdır aslında. Beyince yorulacaksınızdır. O yüzden kafanızı rahatlatmak amaçlı bir dışarıya çıkın. Temiz hava alın. Ailenizle vakit geçirin. İşte böyle hava almak için ne bileyim böyle güzel böyle doğaya çıkın. Doğa şey gezisi yapabilirsiniz. İşte spor yapabilirsiniz bu süreçte. Kitap okuyabilirsiniz. Kitap okumak da güzel gelecektir. Ne bileyim evet güzel bir dizi varsa, güzel bir film varsa onu izleyebilirsin. Ama dediğim gibi gidip oturup beş saat, altı saat, yedi saat oturup da o bilgisayarın başında işte zaman geçirmen senin için çok zararlı olacaktır. O iki günü iyi bir şekilde değerlendir. Güzel bir şekilde geçir. Rahatına bak. Ondan sonra gir sınava ve bu işi bitir. Anlaştık mı? O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşürüz.